Beni her gördüğünde kod adı Leyla'nın çikolata geliyor aklına. Hem de sokak ortasında birdenbire karşılaştığımızda mutlu olmak istediği başka türlü nasıl anlatılabilir ki? Marketlerin kapalı olmadığı saatlerin sokak ortasında birkaç kuruşa satın alabilirim gülümsemeyi demedim mi? Mutluluğun ensesindeyim. Ama pencere perdelerimin aralığından sızan gece yarılarında kin tutan yalnızlıklar içinden de geçiyorsun, geçme. Sen de uyusana. Pahası biçilmemiş mutluluklar bıçaklanıyor ıssız sokak kaldırımlarında o sıra. Esmer mutlulukların sarıya boyanmış kırık saçları bile satın alınamaz tik tak tik takların canına takların taklalarında. Herkesin rengi solgun rüyaları tütüyor evlerin bacalarında. Kapanmış marketlerin etiketsiz raflarına dizilmiş çikolata sos mutluluğunu çalmak getiriyorsun her gece, her gece aklıma. Uyurken uyanıyorum, kelepçenin bir bileğinde sen, bir bileğinde ben. Karakolların ay ışığına sabah sabah gerçeğini aydınlatıyoruz. Gözlerinde bir bulut ne kadar masum. Karakoldaki aynalardan geçiyorsun. Sorguda yalnızca kod adı Leyla. Leyla'nın Mecnun'dan yıldığından bu yana dudaklarımın uçuklamış sırrında kabarıp su topluyoruz. Çapraz sorgularda çarpılar çizerek geçerlerken yüzümüzden, cepkenimizden yere düşürülmüş çikolatamızı aynadan ikimize bölüyoruz. Çikolata tadında sabıkalı özgürlük.
Suçumuzun mutluluğunu göstere göstere yiyoruz. Ağzımıza, burnumuza bulaşıyor aynasız tatsızlıklar da. Suç mahallimize tabii ki, tabii ki de geri dönüyoruz. Durup bekliyorlar bizi geceleri. Çocukluk dudaklarımın kenarından sızıp akan çikolata tadındaki sokaklarımdan geçiyor devriyeler. Baş döndüren soğuk mavi ışıldaklarla morarıyor kanımız algılarla. Soruyorlar saçımızdan tutup tutup, kaç kuruşluktur ki sendeki mutluluk? Soruyorlar saçımızdan tutup tutup, kaç kuruşluktur ki sendeki mutluluk?